Zaman can çekişirken akrep yelkovan arasında, bir adım öteye gidemezken geceden, ay ışığını çekerken sinesine, yıldızlar çekilirken kuytu karanlıklara, hüzün bakır bir çaydanlıkta demleniyordu. Ve ben son sigaramdaki dumanları da hapsediyordum içime. Saat on ikiyi beş geçiyordu. Ekmek bıçağında dilimleniyordu ömrüm. Masum, yalın ayak çocukluğum, umudun kıyısından geçmeyen gençliğim, ulu orta seriliyordu harami sofrasına, düş bahçelerim yağmalanıyordu, herkes payına düşeni alıp giderken. Bütün kimsesizliğimle, bütün çaresizliğimle, bütün çıplaklığımla kalıyordum karanlığın koynunda, üşüyordum. Tepeden tırnağa buz kesiyordu yalnızlık. Saat on ikiyi beş geçiyordu. Dişlerimle şafağı sökmek isterken karanlığın göğsünden, gün ağrıyordu saçlarıma tel tel. Raylarımdan çıkıyordum, vagonlarım kopuyordu birbiri ardına, savruluyordum. Bir cinayete kurban gidiyordum. Kaza süsü verilmiş. Faili meçhul bir ölüm biçiyordu terzi masasında. Bir tabuta çivileniyordum. Saat on ikiyi beş geçiyordu.